Denizde buldum şiirimi. Denizin uçsuz bucaksız semalarında buldum özgürlüğe tutsak şiirimin alfabesini. Kimi zaman arar oldum memleket hasretini, sokağa çıkmamanın verdiği hazla. Kimi zaman ağlaya durdum görünce ülkemin yaşadığı bu hazin soluğu, ne ayazlardan geçti ne asırlardan, kimsenin bilmediği, görmediği, içine çekmediği, kokusunu hissetmediği ormanlardan. Nefesini soluduğumuz bu toprakların denizinde buldum şiirimi ufuklarda. Ne arar oldun ne sorar. Kıymetini bildiğin şiirimi, bu kadar acı olma. Kıymet bilirsin çünkü. Ne olduğunu da. Geçtiğin sokakların yaşarsın hüznünü. Az sabret, sabır yarısıdır imanın, inancın varsa tabii. Herkes gökte aradı, ben yerde buldum. Denizin uçsuz bucaksız semalarında buldum özgürlüğe tutsak şiirimin alfabesini.